Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhaba. Ee, siz Nazlı'nın annesisiniz değil mi?
Evet benim. Ne istediniz?
Ben Ece. Fırat Parmaksızoğlu'nun kardeşiyim. Sizinle bir şey konuşmak istiyordum da. Çok önemli.
Ee, kardeşsiniz demek. Tabii buyurun gelin, buyurun. Geç kızım böyle geç. Bir şey içer misin?
Teşekkür ederim, almayayım.
Evet seni dinliyorum.
Ee, öncelikle konunun ne kadarını biliyorsunuz bilmiyorum. O yüzden her şeyi anlatacağım.
Yani Fırat'la Nazlı'nın ilişkisinden bahsediyorsun. Evet biliyorum.
Evet ama bu anlatacaklarımı bilmiyor olabilirsiniz.
Nedir anlatacakların?
Öncelikle Nazlı'yı çok sevdiğimi bilmenizi isterim. O çok iyi bir kız belli ki. Abimi de seviyor, o da belli. Ama Nazlı'nın ve abimin birlikte olması imkansız.
Neden?
Bakın, abimin Cemil diye bir düşmanı var. Manyağın teki. Bu Nazlı ile abimin birlikte olduğunu öğrenince Nazlı'yı kaçırdı.
Nazlı'yı mı kaçırdı? Hayır ne münasebet. Benim kızım kaçırılmadı. Kızım kaçırılsa benim haberim olmaz mı?
Teyzeciğim, inanın bana böyle bir şey oldu. Hatta abim Nazlı'yı Cemil'in elinden kurtardıktan sonra bizim evimize getirdi. Onun o halini ben gördüm. Perişan bir haldeydi. Nasıl içim acıdı size anlatamam. Artık ne yaptıysa kıza manyak. İ- iyi misiniz?
İyiyim evet. Söyle bana. Ne yaptı o kızıma, ne yaptı?
Bilmiyorum, bana hiçbir şey söylemediler. Ya, ama kötü bir şey olduğu belli. Bakın, abim belalı birisidir. Bundan önce hep düşmanları vardı. Belli ki bundan sonra da olacak. Bence hiçbir kadın abimle birlikte olmamalı. Eğer Nazlı'yı seviyorsanız, ona değer veriyorsanız bu ilişkiyi onaylamazsınız.
Teşekkür ederim kızım. Bana bunları anlattığın için.
Ben kalkayım artık. Umarım bu söylediklerimi düşünürsünüz.
Telefonumu getir Mürtüz.
Ee, abi Refik.
Halletmedim deme sakın Refik.
E, Cemil Bey, e, dosyanın bütün sayfalarının resmini çektim Cemil Bey.
Fotokopi demiştim ama. İyice maymun eğitimine döndü bu. Neyse senin için de tecrübe oldu artık.
Şey, e, Cemil Bey, bütün bu yaptıklarımdan Fırat Bey'in haberi olmaz değil mi? Siz izin vermezsiniz.
Bir salaklık yapmazsan anlamayacak. Korkma, benden yana bir şey çıkmaz. Bütün fotoğrafları Mürtüz'ün sana vereceği mail adresine yolla. Hemen.
Ben bunca sene küçücük dünyamda kendimi kandırmışım. İnsanlar ne kadar kötüymüş meğer.
Ah canım kızım benim. Sen herkesi kendin gibi zannettin değil mi yavrum? Ama sonra insanların gerçek yüzünü gördün. Yılma çocuğum, yılma. Sen güçlü bir kızsın. Sen ölümü yendin. Bunları mı yenemeyeceksin? Kim ne derse desin. Hiç arkana bile bakma. Dimdik yürü.
Böylesiyle baş edebileceğimi sanmıyorum anne. Fırat, ne yapıyorsun şirketin ortasında herkes görecek.
Ya görürlerse görsünler. Artık seni sevdiğimi herkes bilsin.
Ne yapıyorsun sakın?
Bırak şunları. Gel benimle.
Nereye? Ne yapıyorsun Fırat? Fırat, seninle konuşmam lazım.
Önce ben seninle konuşmalıyım.
Bak kesin bana kızacaksın neden daha önce söylemedin diye. Ama izin verirsen anlattığımda göreceksin. Mantıklı bir sebebim var.
Ya önce bir dinle, sonra anlatırsın. Çünkü ben öyle pek süslü cümleler kurmayı beceremem.
Yani ince işlerden anlamam biliyorsun. Anlattım her şeyi. Babamdan sonra nasıl bir hayatım olduğunu, başka şansım olmadığını.
Biliyorum. Ben böyle seviyorum seni işte. İçi dışı bir, yalansız.
Ama sen böyle sözümü kesersen olmaz ki. Zaten iki cümleyi kuramıyorum heyecandan. Nazlı, ben hayatım boyunca hayal kurmaktan ve mutlu olmaktan nefret ettim. Çünkü ne zaman hayal kursam hep canım yandı. Ama yıllar sonra ilk kez şimdi hayal kurabiliyorum. Ve mutlu olmak istiyorum. Nazlı, seninle mutlu olabilir miyim?
Tabii ki de. Ama niye böyle bir şey soruyorsun?
Ya demek istediğim, evlen benimle. Şerefimin üzerine yemin ederim ki seni hep çok seveceğim. Yani belki, belki her zaman mutlu edemem. Belki kötü günlerimiz de olur. Ama hep yanında olacağım. Canım pahasına da olsa hep seni koruyup kollayacağım. En kıymetlim hep sen olacaksın. Niye böyle kötü oldun? Mutluluktan mı?
Gerçekten...
Bir dakika lütfen. Böyle giremezsiniz.
Nazlı! Anne!
Anne mi? Aynur tamam.
Geç sen bu tarafa. Geç.
Bana bak Fırat Efendi. Kocama katil dedin. Geçtim karşına, ailemden uzak dur dedim. Ama sen ne yaptın? Parana, puluna, gücüne güvenip istediğin gibi davranmaya devam ettin. Kocamı rüşvet verir gibi işe aldın. Yetmedi, kızımın kalbini, aklını karıştırdın.
Mualla Hanım bak.
Bitmedi sözüm daha. Düşmanların kızımı kaçırmış. Kim bilir neler yaptılar zavallı yavruma. Ama o sustu. Hiç kimseye bir şey söylemedi. Sırf sana zarar gelmesin diye. Bana bile, onu bunca yıl büyüten annesine bile tek kelime etmedi. Ama sen yine ne yaptın? Onunla gönül eğlendirmeye devam ettin. Nazlı, senin şu kadarcık bile umurunda değil Fırat Efendi.
Anne yeter.
Harcatmam, anladın mı? Kızımı sana harcatmam Fırat Efendi.
Mualla Hanım.
Senin ne silahından, ne parandan, hiçbir şeyinden korkmuyorum. Harcatmam kızımı. Rahat bırakacaksın, rahat bırakacaksın.
Mualla Hanım. Mualla Hanım.
Anne!
Mualla Hanım.
Anne! Anne!
Mualla Hanım tamam.
Anne!
Mualla Hanım. Mualla Hanım.
Anne! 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 Anne!
Saltuk!
Anne!
Mestan! Ambulans çağırın çabuk.
Anne!
Hemen ambulans çağırın çabuk. Mestan ara. Mualla Hanım.
Fırat! Anne!
Mualla.